Yaklaşık on altı yıldır Kayseri'ye partime hizmet ediyorum. Özellikle gençlik kolları döneminde başladım. Daha sonra iki bin on dört yılında Kayseri'nin en genç meclisi olarak Kocasinan Belediyesi'nde aday olduktan sonra seçildim ve ilk adaylık başvurusuna kadar da görevime devam ettim. Gelinen noktada yirmi sekizinci dönem genel seçimlerinde Kayseri Milletvekili aday adayı olarak başvuru yaptım. Tabii ben bu döneme şöyle bakıyorum. Türkiye Yüzyılı Gençlik Vizyonu. Benim buradaki sloganım bu. Çünkü artık gençlerin de burada e, ülkemizin hizmetleriyle ilgili söz sahibi olması ve e, ülkemizin, şehrimizin sorunlarıyla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kendi vizyonumuzu yansıtarak e, sorunlara bir bakış açısı getirme noktasında görevimizin olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple de böyle bir başvuru sürecine başladık. İnşallah sonunda e, öncelikle teşkilatımızın desteği gerekiyor. Teşkilatımız desteğiyle beraber eğer kesin listede bulunursak da Kayseri halkının desteğiyle inşallah Kayseri e, ve ülkemizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil etmeyi arzu ediyorum. E, tabii bu süreçte e, ben e, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın gençliğe vermiş olduğu değeri, gençliğe vermiş olduğu e, desteği bizzat bir fiili hisseden bir kişi olarak e, öncelikle e, Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte, e, bu sürece kadar partide bana e, değişik kademelerde görev vermeye vesile olduğu için. E, bunun dışında teşkilatımıza da çok teşekkür ediyorum. Yani teşkilatımız her kademesinde ilçe başkanlarımız, il başkanımız, belediye başkanlarımız e, ve şehrimizin önde gelen e, milletvekillerimiz, e, genel başkan yardımcılarımız, bakanlarımız olsun e, desteğini hiç esirgemediler. İnşallah bundan sonraki süreçte de onların destekleriyle e, kendilerini mahcup etmeden bu süreci hayırlı bir şekilde sonuçlandıracağımızı düşünüyorum.